Merhabalar, StockMount'a hoş geldiniz. Bu videomuzda ürünlerinizin pazar yerlerinde nasıl satışa kapatılması gerektiği ile ilgili bilgilendirmeler gerçekleştirilecektir. Bu işlemi üç ayrı ekrandan yapabilirsiniz. İlk olarak pazar yerinde listelenmiş olan ürünlerin nasıl satışa kapatılacağı ile ilgili bilgilendirme sağlamak isteriz. Ayar seçeneğinizin altında yer alan kullanıcı görevi ekranında ilgili pazar yerlerinizde bulunan ürünlerin satışa kapatılma işlemini gerçekleştirebilmektesiniz. Bu işlem ürünlerinizi pazar yerinden silinmesini değil, sadece satışta olan ürünlerinizin satışa kapatılmasını gerçekleştirir. Bu işlem kaynağınızda yer alan tüm ürünler için geçerli olacağından doğru kaynak ve doğru pazar yerini seçmeniz önemlidir. İşleme başlamadan önce ilk aşamada yeni ekle butonuna basarak görev kısmından doğru görevi seçmeniz gerekmektedir. Tüm ürünleri kapat seçeneği ilgili pazar yerindeki ürünlerinizin satışa kapatılmasını gerçekleştirir. Dükkan hangi pazar yerinde bu işlemi yapacağınızı seçmeniz gerekmektedir. Hangi ürün kaynağında bu işlemi yapacağınızı seçtikten sonra çalışma şeklinden bir defayı seçerek ve şimdi başlat seçeneğini seçerek kaydet demeniz halinde ilgili pazar yeri ve kaynağınız için göreviniz başlayacaktır. Bu görev işlemi tamamlandıktan sonra buradaki durum tamamlandı haline gelecektir. Eğer göreviniz başlamadıysa bekliyor durumunda, başladı ise de sarı bir çerçeve içerisinde başladı olarak görüntüleyebilmektesiniz. Tamamlandı ibaresini gördükten sonra çalışacak ilk entegrasyonla tekrar ürünlerinizin listelenmemesi için ilgili pazar yeri ve kaynağınıza ait tüm listeleme şablonlarınızı pasif duruma getirmeniz gerekmektedir. Tekrar önemli belirtmek isteriz ki bu işlemi göreviniz tamamlandıktan sonra yapmanız gerekmektedir. Aksi takdirde listeleme şablonlarınız pasifken bu görev çalışırsa bu görevle tüm ürünlerinizi silme işlemi gerçekleşmeyecektir. Göreviniz tamamlandıktan sonra listeleme seçeneğinin altında yer alan ilan şablonu listesini seçerek ilgili pazar yerinizin seçimini sağlayabilir. Bu pazar yerinde kullanılan kaynağınıza ait tüm listeleme şablonlarınızın görüntülemesini gerçekleştirebilirsiniz. Seçim sağlayarak onaylanmamış duruma getirebilir veyahut da Birden fazla listeleme şablonunuz varsa tip başlığının yanında bulunan kutucuğu seçerek toplu olarak onaylanmamış duruma getirebilirsiniz. Listeleme şablonlarınızı pasif etmemeniz halinde bu görevle ürünleriniz satıştan kaldırılacaktır. Fakat çalışacak ilk entegrasyonla tekrar satışa açılacaktır. Bu durumun yaşanmaması adına listeleme şablonlarınızı pasif etmeyi unutmayın lütfen. Bu işlemle kaynağınızdaki yer alan tüm ürünler için satışa kapatma görevi çalışacaktır. Eğer siz manuel olarak belirli ürünler, belirli kategorideki veya belirli markadaki ürünlerin satışa kapatılmasını istiyorsanız iki ayrı metodumuz daha bulunmaktadır. Bunlardan birincisi ürün seçeneği altındaki ürün yönetimi ekranına tıklayarak ulaşabilmektesiniz. Ürün yönetimi ekranında ilgili pazar yeri ve kaynağınızı seçtikten sonra ürünlerinizin listelemesi aşağıdaki tabloda yer almaktadır. Bu ürünleri dilerseniz durumuna göre filtreleme sağlayabilir. Dilerseniz koduyla, adıyla arama gerçekleştirebilir. Burada yer alan kaynak kategori veya entegrasyon kategori, yani eşleştirdiğiniz kategoriye, markaya göre alt başlık, listeleme şablonu, miktar, disi gibi filtrelemeleri kullanarak ürünlerinizin filtrelemesini sağlayabilirsiniz. İlgili ürünleri listeledikten sonra buradan dilerseniz manuel tekil seçimler yapabilir. Dilerseniz bu tabloda yer alan ürün sayısını yükseltebilir ve kod başlığının yanında yer alan kutucukla toplu seçimi sağlayarak işlem gerçekleştirebilirsiniz. Buradaki tüm ürünlerin seçimini gerçekleştirmek için de buradaki seçeneği tıklayabilirsiniz. Seçim sağladıktan sonra yukarıda yer alan listeleme durumu başlığı ile listelensin veya listelenmesin diyerek ürünlerinizi aktif pasif duruma getirebilirsiniz. Burada seçim sağlanan ürünleri kontrol ettiğimizde aktif durumda olduğu görülmektedir. Bunları pasif almak isterseniz listeleme durumundan listelenmesini seçiyor ve seçilen ürünleri değiştir diyerek pasife alma işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Aynı ürünleri tekrar aktife almak istediğinizde ise yine aynı şekilde seçim gerçekleştirerek listelensin seçimini sağlayabilir. Seçilen ürünleri değiştir dediğinizde de aktif duruma alabilirsiniz. Bu listelenmeyen ürünleriniz için pazar yerine gönderilmeyeceği anlamına gelirken listelenmiş ürünleriniz için ise satışa kapatılacağı anlamına gelmektedir.
Bu işlemleri toplu olarak yapabileceğiniz bir diğer ekranımız ise yine ürün seçeneği altında yer alan entegrasyon ürün başlığı altındaki ekranımızdır. Bu ekran üzerinde de aynı şekilde listelenmesini istemediğiniz kaynağınızın seçimini gerçekleştirebilir. Bu ürünlerin birden fazla pazar yerinde satışı kapatılmasını sağlayabilir. Yine filtrelemeleri kullanarak belirli ürünlerin toplu seçimini sağlayıp pasife alabilirsiniz. Ürün kaynağınızın seçimini sağladıktan sonra hangi pazar yerinde kaldırılmasını istiyorsanız seçim gerçekleştirmeniz yeterlidir. Ardından altındaki tabloda bu kaynağa ait ürünlerin listelemesi gerçekleşecektir. Dilerseniz ürün koduyla aratma gerçekleştirebilirsiniz, dilerseniz ürün adıyla aratma gerçekleştirebilirsiniz veya belirli kategorideki ürünlerin listelemesini kapatabilirsiniz. Yine bu filtrelemelerde duruma, markaya veya miktara göre filtrelemeler sağlayabilirsiniz. Buradan ilgili ürünlerinizi yine teker teker seçim gerçekleştirebilir veya toplu seçimi sağlayarak tüm ürünlerin listelenmesini kapatabilirsiniz. Seçmiş olduğunuz ürünlerin pasif duruma getirilmesi için listeleme durumu kısmından listelenmesin deyip seçilen ürünleri değiştir demeniz halinde dükkan adı kısmının altındaki ürünler kırmızı şablon şeklinde dönecektir ve pasife alınacaktır. Aynı şekilde bu ürünlerin listelenmesini isterseniz listelensin seçeneğini seçip seçilen ürünleri değiştir demeniz halinde bu ürünler tekrar aktif duruma gelecektir. Bu ürün yönetimi ve entegrasyon ürün ekranında yapmış olduğunuz seçimler, ilgili ürünlerin pazar yerlerinde satışa kapatılmasını veya hiç listelenmemiş ürünlerinizin listelenmemesini sağlayan ekranlarımızdır. Bu iki ekranda manuel belirli ürünler için işlem sağlayabilir. Fakat ilk anlatmış olduğumuz ayar kullanıcı görevi ekranında ise bu kaynak içerisinde yer alan tüm ürünlerin satışa kapatılma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Ürünlerin satışa kapatılma aşamasında sizlere aktaracağımız işlemler bu şekildedir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.